Rafa Silva Fenerbahçe'ye. O tarih ortaya çıktı. Son dakika spor haberi, gelecek sezon takımda önemli değişiklikler yaşamaya hazırlanan Fenerbahçe, transferde yıldız isimleri radarına aldı. Avrupa'dan birçok talipleri bulunan Sebastian Szymanski'ye veda etmesi beklenen Sarı Lacivertliler, Polonyalı yıldızın yerini Rafa Silva ile doldurmak istiyor. Transferde o tarih ortaya çıktı. İşte yaşanan gelişmelerin detayları, gündemdeki isim Benfica ile sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Rafa Silva. Silva'nın listenin ilk sırasına çıkmasının sebebi ise Sebastian Szymanski'ye olan teklifler. Polonyalı oyuncu satılırsa, Portekizli yıldız kadroya katılacak. Fenerbahçe yönetimi, otuz yaşındaki oyuncunun menajeriyle bu hafta içinde irtibata geçecek. İtalyan ekibi Roma'nın da gündeminde olan Rafa Silva'yı daha yüksek bir maaş ve imza parasıyla ikna etmeye çalışacak olan Sarı Lacivertliler, Portekizli'de sorun yaşanması halinde ise alternatiflere yönelecek. Fenerbahçe'nin listesinin ikinci sırasında Atalanta'nın Rus yıldızı Alexi Miranchuk var, yirmi gol on dört asist. Rafa Silva, Liga Portugal, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Allianz Cup, Taça de Portugal ve Supertaça'da toplamda elli maça çıktı. dört bin iki yüz kırk iki dakika sahada kalan Rafa, yirmi gol, on dört asistlik performans ortaya koydu.